9 Eylül Üniversitesi ile anlaşmamız, protokolümüz, biz kaba inşaatında biz üstlendik, Aliağa Belediyesi olarak üstlendik. Kaba inşaatında tamamlayıp 9 Eylül Üniversitesi'ne teslim etme taahhüdünde bulunduk. Ve tamamını, tüm giderlerini biz Aliağa Belediyesi olarak tüm kaba inşaat giderlerini üstlendik. Toplam bizim öngörümüz iş bitimine kadar herhalde KDV ile birlikte yaklaşık 100 milyon lira civarı bir maliyetimiz söz konusu olacak. Toplam 54.700 metrekare bir kapalı alanı gerçekleştirip 9 Eylül Üniversitesi'ne teslim edeceğiz. Genel teamüller açısından baktığımızda 2019 yılında daha imarı olmayan bir yeri hem imarını tamamlayıp hem uygulamasını tamamlayıp hem projesini tamamlayıp inşaata başlıyor olmak, bu noktaya gelmek, yani yaklaşık 2 yıllık bir süreçte bunların tamamını tamamlamak hakikaten bir ekip başarısıdır. Örneği de çok fazla yoktur. Allah'a şükür her şey rast gitti ve bugün itibariyle inşaatımız belli bir seviyeye getirdik. Amacımız ne? Siz muhtar olarak acaba mahalleme bir eser bırakırım da yarın arkamdan birisi Allah razı olsun der mi? Bu hastanede şahsım adına cevap vermem gerekirse hakikaten 50 yıl sonra da belki amel defterimizi açık tutacak bir hizmet olarak bakıyoruz buna. Geldiğimiz noktada sahiplenme oranımız yüksek. Yani o noktada bizim Hayvanseverler Derneğimiz de bu konuda aktif. Bu sahiplenme derken Aliağa'da sahiplenme olarak düşünmeyin. Geçenlerde bir kediyi Fethiye'den gelip aldık.
Evet.
Fethiye'den gelip alındı. Yani baktığınızda aslında İstanbul'dan, Ankara'dan birçok yerden buradan hayvan sahiplenme.
İstanbul'a yönlendirdiklerimiz oldu. Tabii.
Sorunu var.
Hamdolsun gayet iyi. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Ben şunu üzerinden çıkarıp ötekine koyayım. Üzerinde şey var.
Vallahi şimdi zaten Serkan Başkan'ın yani bayağı eserleri var. Yaklaşık bir iki senedir bu pandemiden dolayı fazla gezemiyorduk, buluşamıyorduk bu hastalıktan dolayı. Bugün gezdik, hastane gerçekten çok güzel olmuş. Bir de büyük bir başarı, gerçekten büyük başarı. Aliağa'nın adına. Örnek bir hasta oluyor, tam İzmir'e gidene kadar yani bayağı uzak. Bu bölge sanayi bölgesi. Büyük kazalar oluyor, yakın. Aliağa'nın adına ve Serkan Başkan adına gerçekten çok güzel bir şey olmuş ve de teşekkür ederim.
Bütün muhtar arkadaşlar aynı kanıdayız. Bizim için çok çok iyi oldu. Çünkü vatandaş gelip soruyor. Hastaneyle ilgili, barınakla ilgili bilgilendirme mahiyetinde yapıldı bugün bu. Ama biz çok iyi faydalandık bu işten. Hastanenin özellikleri, işte kapasitesi, klinikler, hangi birimlerin olacağı. Patipark zaten hani hayvan barınağı deyip geçeriz ama orası hayvan barınağı değil bence. Orası muhteşem otel modunda hayvanların çok rahat ve rahat oldukları bir yer. Barınak denmez oraya. Muhteşem bir yer olmuş. Bizim için çok çok iyi oldu bu. Yani vatandaş geliyor işte köpek koşturuyor, barınağa söyleyin götürsünler bunu ama o barınak barınak değil bence. Muhteşem bir yer. Hastane içinde işte çok kapsamlı bir yer olacak. Bu bölgenin zaten çok büyük ihtiyacıydı. Acil yapılması gereken bir durumdu. Sağ olsun başkan ön ayak olup bunu halletmiş, anlattı bize detaylarını da. Çok teşekkür ediyoruz. Bizim için gerçekten iyi bir gün geçti bugün.
Hastanenin bu kadar büyük bir alanda olduğunu bilmiyordum açıkçası. Çok beğendim. Girişi çok güzel. İşte kat sayısı çok güzel. Ve gelecekte Aliağa'ya katkıları çok iyi olacak. Bu yüzden çok memnunum bu geziden. Pati Park'ı da hiç bilmiyordum. İlk kez gördüm. Ve böyle bir Pati Park yapıldığını da inanın ne mahallelim biliyor ne biz biliyoruz. O yüzden başkanımıza teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, bizi bilgilendirdi bugün. Çok mutluyuz. <laughs> Biz de mahalle sakinlerimizi bilgilendireceğiz bu konuda.